Eğer ders çalışırken çok fazla motivasyon düşüklüğü ve isteksizlik hissediyorsanız dikkatle dinleyin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağ. Yeni bir videoda karşınızdayız. Bu videomuzda motivasyon düşüklüğü yaşadığınızda veya motivasyonunuz olmadığında motivasyonunuzu nasıl arttırabileceğinizi anlatacağım. Motivasyonumuzu nasıl arttırabileceğimize geçmeden önce motivasyonun ne olduğunu öğrenelim. Motivasyon, bireyin hareket ve davranışlarını başlatan içsel güçtür. Yani kısaca öğrenmenin ve inanmanın gücü. Motivasyonun ne olduğunu öğrendiğimize göre şimdi gelelim motivasyonumuzu nasıl arttırabiliriz? İlk ve en önemli kural bir amacınızın olması. İlk ve en önemli kural bir amacınızın olması. Kesinlikle kendinize bir hedef belirleyin. Eğer hedefiniz olmazsa diğer söyleyeceğim maddeleri yapsanız bile yeterince motive olmazsınız. Hedef seçerken de uyulması gereken bazı kurallar var. Hedefinizi ulaşılması zor yerlere koyun. Böylece hedefinize ulaşmak için normalden çok daha fazla çaba gösterirsiniz. Ayrıca hedeflerinizin gerçekçi olması lazım. Hedeflerinize ulaşılması imkansız yerlere koyarsanız bu gözünüzde büyüyecektir, çalışma isteğinizi azaltacaktır ve motivasyonunuzu tam tersi etki yaparak düşürecektir. Bir hedefiniz var fakat kendinize inanmıyorsunuz. O zaman hem motivasyonunuz hem de başarma olasılığınız düşer. İnancınızın bittiği an koyduğunuz hedefin, hedefinizin de pek bir önemi kalmaz. İnanmak başarmanın yarısıdır diye boşuna dememişler. İnancınızı arttırmanın da bazı yolları vardır. Birincisi, geçmişte başardığınız olayları hatırlamak. İkincisi, çevrenizde sizin hedeflediğiniz veya daha yüksek yerleri hedefleyip başaranları görmek ve hırslanmak. O yapabiliyorsa ben de yaparım demek. Hırsınızı doğru kullanırsanız çok işinize yarar. Fakat her şey gibi onun da fazlası zarar. Fazla hırs size yarardan daha çok zarar getirecektir. Üçüncü ve inancınızı en çok etkileyen yöntem ise olumsuz düşüncelerden kurtulmak. Önce içinizdeki yapamam duygusundan kurtulmalısınız. Sonra etrafınızdaki insanların size dediği şeyleri yapamazsın sözlerini umursamamaya başlayacaksınız. Unutmayın, bir işi bilen yapar, az bilen akıl verir, yapamayan çamur atar. O etrafınızdaki size yapamazsın diyen kişilerin hepsi de bir şeyleri başaramamış ve sizin de başarmanızı istemeyen kişilerdir. Yani sizi kıskanan kişiler. Motivasyonunuzu arttıran ya da en azından motivasyonunuzun düşmesini engelleyen bir diğer yöntem ise doğru çalışmaktır. Peki nedir bu doğru çalışmak? Doğru çalışmak her gün düzenli bir şekilde abartmadan mola vererek çalışmaktır. Pek bilinmeyen fakat bence çok işe yarayan, motivasyonunuzu gerçekten arttıran bir yöntem daha var. Kendini ödüllendirmek. İnsan beyni de hayvan beyni gibi çalışır. Yani ucunda ödül varsa motivasyonu artacaktır ve daha çok yapmak isteyecektir. Mesela bir köpek eğitirken ona hareket yaptırırlar, sonra ona ödül maması verirler. Bu onların eğitmesini kolaylaştırır. Eğer siz de kendinize bir ödül koyarsanız sizin de motivasyonunuz artacaktır ve ders çalışma isteğiniz gelmeye başlayacaktır. Mesela yabancı dizi izlemeyi kendinize ödül olarak koyun. Yabancı dizi izlemek hem sizi eğlendirir hem de geliştirir. Motivasyonunuzu azaltan bir diğer etken ise stres. Stres sadece motivasyon düşüklüğünü değil, Birçok problemin, sorunun temelidir. Bu yüzden stresi azaltmak zorundasınız. Stresi azaltmanın bence en iyi yolu doğada tek başına yürüyüş yapmaktır. Doğada yürüyüş yapmak hem kendinizle baş başa kalıp doğru düşünmenizi hem de stresi azaltıp biraz daha sakinleşmenizi sağlar. Zamanı yanlış kullanma ve her şeyi son dakikaya bırakma da sizi strese sokacaktır. Bu yüzden zamanı doğru kullanmayı öğrenmek zorundasınız. Zaman nasıl doğru kullanılır diye merak ediyorsanız abone olup bildirimleri açın. Çünkü yakında o videoyu da çekmeyi düşünüyorum. Yakında o video da gelecek. Stresi azaltmanın bir diğer yolu ise stresin kaynağından uzaklaşmaktır. Stresin kaynağından uzaklaşmak için ise kendinize farklı hobiler bulmalı ve farklı faaliyetler yapmalısınız. Veya bazı grup çalışmalarına da katılabilirsiniz. Grup çalışmaları ilerideki üniversite sonrası hayatınız için size yarar sağlayacaktır. Stresten uzaklaşmanın bir diğer bilimsel olarak kanıtlanmış yolu ise meditasyon veya yoga yapmaktır. Meditasyon sizi stresten uzaklaştırır ve huzur bulmanızı sağlar. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış bir şeydir. Motivasyonu düşüren bir diğer etken ise sağlık sorunları. Sağlık sorunlarından kastım kanser veya diğer hastalıklar, büyük hastalıklar değil. Bana göre uykusuzluk ya da çok az yemek yeme ya da tam tersi olarak çok fazla yemek yeme de bir sağlık sorunu. Çünkü bunlar birçok sağlık sorununun temelini oluşturur. Siz belki farkında değilsiniz ama belki böbrekleriniz günden güne tükeniyor. Vücudunuz yavaş yavaş iflas ediyor. Şu an farkında olmadan yaptığınız hatalar hem motivasyonunuzu düşürüyor hem de ilerisi için büyük sıkıntılar çıkartıyor. Bu yüzden beslenmenize ve uykunuza kesinlikle dikkat etmelisiniz. Hatta vücut sağlığınız için hafif de olsa kesinlikle spor yapmalısınız ve sporu hayatınıza bütünleştirmelisiniz. Arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Bu söylediğim yöntemleri kullandınız mı ya da kullandıysanız işinize yaradı mı? Bunları yorumlarda bana yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.